Merhaba Astral Gezginler. Uzun zaman sonra yeni bir Honkai Star Rail videosuyla karşınızdayım ama korkarım ki bu video e, uzunca bir sürede yeni bir video gelmeyeceğinin habercisi olacak arkadaşlar. Biraz Honkai Star Rail'a karşı negatif hisler içerisindeyim. Bunları biraz konuşacağız. E, ama öncelikle Dan Heng'in e, yeni versiyonunun bedava olması hakkında konuşalım arkadaşlar. Çünkü bu bedava Dan Heng'i alabiliyorsunuz. Almayı unutmayın. Bu arada güzel bir özellik gelmiş. E, onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Ödül e, rehberi diye bir şey gelmiş ki aslında oyunu niye sevmemeye başladığımın bir de göstergesi e, bunlar. Bunları da konuşacağız. Ama bu özellik güzel olmuş da yani şunu demeye çalışıyorum. Oyun öyle bir halde ki ödülleri rehberle alabiliyorsunuz. Yani çünkü bu etkinliğe gideyim de bu etkinlik bana heyecan duymuyor yani. Ben bu etkinliğe gideyim de şu ödülü alayım diye gidiyorsunuz etkinliğe. Öyle bir hale geldi. Yine de etkinlikler oyunun en iyi hali bence ama hani e, oyunun geldiği son nokta biraz böyle. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, yani oyunu oynamak isteyen, yani iki bin yirmi beş yılı oldu, iki bin yirmi altıya gireceğiz hatta. Ee, hani ben bu oyuna başlayayım mı, hiç oynamadım diyenler için bence kötü bir oyun değil. Özellikle auto battle olması falan derken yani sizi bayağı bir götürüyor. Ben yani bu oyunu ilk gününden beri oynadım. Hani üç yıl mı oldu, iki yıl mı oldu? Yani bayağı bir zamandır oynuyoruz arkadaşlar. Ee, o nedenle hani iki yılın üstünde bir zaman oldu. üç yıl olmadı henüz. Yani iki yıllık bir deneyim bana sağladığına göre bugün yeni başlayan biri de en az bir yıl oynar, yani hikayeyi falan oynar. Ama eskiden oynayanlar için oyun biraz ucuza kaçmaya başladı. Biraz daha yeni başlayanlara yöneliyorlar gibi geldi bana ve bu da e, hani birazcık yapacak bir şey yok. Yani bir de miHoYo açısından hani benim oyunu bırakmamın da bir etkisi de yok. Yani ben bu oyuna biliyorsunuz bir kuruş para vermedim. Hani ha oynamışım ha oynamamışım. Hatta adamlar için belki daha karlı yani oynamamam. Ee, en azından böyle negatif yorumlu bir video olmaz. Ama dediğim gibi yani çok negatif bir yorumum da yok. Sadece son noktalarda artık bezdirdiler. Birincisi arkadaşlar, neden bezdik? Bu arada Seele de beni görmeye gelmiş. Bakın oyuna son kez gireceğimden dolayı falan herhalde. Ee, bir konuşmak istiyor herhalde. Dur bir konuşalım.
Or maybe a few decades. Then.
Vay be, Seele, Belobog'daki yeniden yapılanmadan falan bahsediyor. Ne zamanlarda, eh be. Burada radyo olurdu. Radyoda bizim e, olaylarımızı gösterirdi. Neyse. Kısacası arkadaşlar bu oyun e, Uzun süre önce güzeldi. Yani bir mesela çok dağılmadan anlatalım. Bir hikaye kısmı mesela ilk başta çok güzel. Belobog hikayesinde animasyonlar güzel, işte hikaye cezbedici. Yani Penacony'ye kadar bence fena değildi. Penacony'nin haritasını beğeniyordum. Sonrasında hem e, işte hadi dublajcılar grev yaptı falan, dublaj yapamadın. Abi animasyoncun da mı yok ya? Yani yeni haritada mesela geri sarma var zamanı. İşte bir heykele basıyorsun, heykel yere düşüyor, kırılıyor. Bunun animasyonu yapılmaz mı ya? Sen dünyanın en çok kazanan oyun şirketlerinden birisin. Animasyon mu yapamıyorsun ya? Yani siyah ekran giriyor, yerde kırılmış. Zamanı geri alıyorsun, siyah ekran geliyor, heykel geri çıkmış. Yani böyle bir şey olur mu? Yani hikayeyi ilerliyoruz, yapay zekaya mı yazdırıyorsun, ne yapıyorsun? Atlama özelliği geldi. Atlama özelliğini yapıyorum. Hiçbir şey anlayamıyorum. Yani hikaye o kadar boşmuş ki yani tıklarken gene bir şeyler anlıyormuşuz yani. Full bir e, skip yapıyor. Komple hikayeyi skip yapıyor gibi. Yani böyle bir anda ilerliyor. Hiçbir şey anlamadım. Yani skip tuşunun gelmesi daha iyi yapacağına daha da kötü yaptı. Çünkü ne kadar gereksiz olduğunu anlamış olduk yani hikayenin komple. Çünkü yazı böyle. Yazılar geçiyor, bir puzzle e, olan kısım geliyor. Tamam, orada devam ediyoruz. Puzzle'ı yapıyoruz. Bir daha skip yapıyorsun. Bir bayağı bir ilerliyor. Yani sen hiçbir combat koymadan, hiçbir aksiyon koymadan, yani Penacony gerçekten böyle değildi. Yani hikaye oynanışla ilerliyordu. Şu an oynanış yok. Yani sanki kitap okuyoruz. Kitap okumak kötü bir şey değil bu arada ama yani giderim ben faydalı bir kitap okurum abi. Aynı şeyleri yazmışsın, bir şeyler bir şeyler. Yani bir animasyon yap, bir oynanış koy. Baktın olmuyor, oynanışı değiştir, hikayeyi özel, ne bileyim tıklayarak kapışılan, yani git Genshin'den bir combat sistemi getir. Bari hikayede combat yapalım, bir şey yapalım yani. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani Diablo Immortal'a mesela ben geri döndüm geçenlerde. Biraz da onun etkisi var. Yani oynanış var abi oyunda. Tamam, o da gacha bir oyun. Ama yani bu çok saçma. İkinci nokta arkadaşlar. Hani bahsettiğim gibi şimdi Dan Heng geldi. Mesela bedava veriyorlar güya ama yani abi üç tane Dan Heng var ya. Yani üç tane Dan Heng olmamalı. March yedi, bir, bir sürü March yedi. Yani niye bunlar var? Niye biz bunlara pull falan atıyoruz ya? Ya hadi bunlar, yani bunlar son noktası. Mesela yeni Blade getireceklermiş. E Blade'in eskisini sevip E altı S beş yapan adama diyorsun ne? Sen yenisini al artık.
Zaten oynanış bir noktada buna dönmüştü. Hani meta sistemi gelmişti. Meta'ya uygun hero'ları hep almadığın sürece artık geri kalmaya başlıyordun. Ya bir de geri kaldığın şey de saçma. Mesela endgame dediğin mod abi gidiyorsun bir tane boss kesiyorsun. Yani kesmesem de olur. Yani bir de öyle bir nokta da var mesela artık ee, ben hani ne pull atıyordum ne de endgame modlarıyla uğraşıyordum böyle. E, Mock'u falan onda bırakıyordum mesela. on ikiye gitmeye hiç zorlamıyordum. Hatta ben bu oyunu oynadığımdan beri hiç on iki yapmamış bile olabilirim. Yani tabi burada şunu da söylemek lazım. Ben turn-based oyunu çok da sevmediğim için e, birazcık yani bu oyunun hakkını vererek de çok oynamadım. Yani hep otoda oynadım. Hani biraz daha karakterleri e, işte turları düzgün oynadığınızda tabi biraz daha keyifli hale geliyor olabilir. Yani özellikle turn-based oyun seven arkadaşlar bu oyunda keyif alıyor olabilir. Ama bence düşmanlar ilgi çekici değil, modlar ilgi çekici değil, e, hikaye güzeldi, hikaye de çok şey değil ve yani özellikle sevdiğimiz karakterleri çok arka planlara atması, işte Seele olsun mesela, ya Himeko abi sen bu Himeko'yu, Welt'i mesela, Welt ve Acheron çıktı, birbirleriyle restleşti, böyle bir video sekansı var, konuşma sekansı var, çok iyiydi bence. Sen bunu havada bıraktın, yok abi bu. Mesela benim arkadaş diyor Scrivelium'u göreceğiz de göreceğiz, göreceğiz de göreceğiz, hatırlarsınız kendisiyle burada bir videomuz olmuştu. Ee, tier list. Abi tier list yapmak bile keyif vermiyor artık. Yani çünkü her şey en aşağıya indi. Yani eskiden bir ağırlığı vardı. Tier list'te bir şeylerin oynaması anlamlıydı. Şimdi eski hero en altta zaten. Yani her şey düştü. Hani eski olup halen e, reliable olan ya da işte viable olan hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Yani hep yeni karakter, yeni bir şey al. Karakter çıkıyor, yancılarıyla çıkıyor mesela. Bu karakteri çok mu sevdin? O zaman şu üç karaktere de pull atmalısın ki oynayabil. Yani öyle bir şeye de getirdiler. Ya ben genel olarak burada sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ama hani sevdiğimiz, yani ben Himeko'yu zaten seviyorum Honkai Impact dört zamanından. Abi getirsene Himeko ile ilgili bir hikaye getir. Welt ile ilgili bir hikaye getir. Yani biraz hikaye ilerletelim. İlginç şeyler görelim. Ee, hadi eski oyunu oynamamış insanlar olsun. Abi Ruan Mei mesela bir ara çok seviliyordu. Bu Ruan Mei ne yapıyor, ne ediyor? İşte Sparkle ne yapıyor? Yani bir sürü güzel, tasarımı güzel olan Kafka ve ekibi nerede bunlar, ne iş yapıyor? Yine bu arkadaş olsun ya e, General bile, yani General Yanshin ne oluyor? Yanshin büyüyecek mi, yaşlanacak mı, ne oluyor? Hiç unuttuk yani. Hikayeleri böldüler, haritaları böldüler. Ya çoğu etkinlikte mesela şey oluyor. Wardance etkinliğini hatırlarsınız. Ya Luka gelmişti mesela. Benim hoşuma gidiyordu. Ya da ne bileyim e, Sushang ve e, Diğer çatapat atan kız neydi? Guinaifen mesela, onların eventleri çok zevkliydi. Yani şu an hem ilgi çekici tipler yok hem de yani bu tiplerin ilgi çekici olmamasının sebebi eskisi gibi etkinliklerle pekiştirmiyorlar. Yani yoksa biz Sushang'le Guinaifen'i niye sevelim abi? Sen onları etkinliklerde kullanıyordun, o yüzden seviyorduk. Şimdi çıkartıyorsun bana bir tane Castorice, neyi var abi bunun, ne, ne özelliği var, ne tarzı var? Yemek etkinliğinde birileri geldi. Tanımıyorum abi adamı yani, e, benim restoranımı kurtar, bana ne ya yani. Gidelim abi Bronya'ya yardım edelim işte şeyde. <laughs> Belobog'da. Ba- bence böyle, bilmiyorum. Burada katılmayabilirsiniz. Ama karakterlerin ilgi çekiciliği veya hikayelerinin e, bir bağ kurmaları durumu bence pek olmadı bu noktada. Yani Misha bile daha aklımda kalan bir karakter. Çok fazla karakteri şu anda ben ya da mesela şey, e, hem healer'ımız, dört yıldız healer'ımız, beş yıldızlardan güzel olan, e, neydi adamın adı? O mesela ha Gallagher. Gallagher'ın hikayesi ilginç de adam rüyalarda kayıp mı oldu, ne oldu? Oynanabilir olmayan oradaki kokteylci abla, yani çok ilginç, çok ilgi çekici birçok şeyi çok unuttular. Ya Fate etkinliği bile ya, Fate'le collab yapıyorsun abi, bir şeyler koy ya. Yani ben mi çok abartıyorum bilmiyorum ama yani oyunun ilgi çekiciliği benim için bayağı öldü. Bu noktayı da unutmamak lazım. Yani sürekli böyle yeni karakter al, yeni karakterle işte mock kes, bilmem ne yap falan. Şimdi burada şu parantezi de açacağım. Bana oyun modu çok mantıklı gelmiyor. Çünkü endgame ya da leaderboard ya da böyle bir şey yok ama biz burada şunu kaçırıyoruz arkadaşlar. Birçok oyunda Kore ve Çin temalı, yani oralardan çıkan oyunları Batı tarafı çok anlayamıyor. Çünkü Kore'de de çok oyun oynanıyor. Çin'de çok kalabalık bir market. Özellikle Çin'i anlamak çok zor oluyor. Neden biliyor musunuz? Mesela Diablo Immortal'dan örnek vereceğim. Diablo Immortal Batı tarafına böyle translate'le falan yama notunu koyuyor. Yama notları eksik çıkıyor. Bazen etkinlikler gelmiyor. Çin tarafında bir de Diablo'yu hani bilenler bilir. Biraz böyle kuru kafalar, işte ne bileyim yaratıklar, iblisler, böyle bir oyun, tamam mı? Yani bu nedenle ee, oyunun teması karanlık. Şimdi MiHoYo'nun oyunlarının hep böyle çizgi bir film gibi olmasının bir sebebi var. Çünkü Çin'de arkadaşlar kuru kafa falan yasak. Oyuna koyamıyorsun. Şimdi Diablo gibi bir oyunun Çin'de asıl marketi var. Yani Avrupa'dan daha çok Çin'de kazanıyor ve Diablo gibi bir oyunu Çin'de nasıl çıkartabiliyor? Ben bakmıştım. İnanın her şey farklı. Yani iki oyun çıkartıyorlar gibi. Batı tarafında her şey daha karanlık.
Mesela e, kuru kafa yerine daha farklı bir sembolle e, işte oradaki gemleri falan yapıyorlar. Yani çok farklı. Oyun tamamen yeni görsellerle hazırlanıyor orada. Neden? Çünkü o kadar büyük bir market ki orası. Bu efora değiyor. Yani orada insanlar çok daha fazla para harcıyor. Muhtemelen bu oyunun da aynı hero'ları tekrar tekrar ısıtması veya metayı buna kaydırmasının sebebi Çin'de herkes alıyor. Biz diyoruz ki e abi ben bu hero'yu alacağım. üç gün sonra kaybolacaksa niye alayım? Ama Çin'dekiler öyle yapmıyor anladığım kadarıyla. Çin'dekiler ne gelirse alıyor olabilir. E tabi oyun tasarımı oraya öyle olduktan sonra burada daha kolay da veremezler. Zaten bu Çin tarafına farklılık olayı hani Genshin'de de bazı şeyler yaşanmıştı. Asıl Honkai Impact dördü hatırlayanlar varsa bazı etkinlikler hiç gelmezdi mesela West'te. Adamlar orada bedava hero falan verirdi. Hiç bizim haberimiz yok falan böyle. Ee, çok garip durumlar oluyordu. Yani Batı tarafı, Western tarafı için. Amerika, Avrupa işte bizi falan böyle e, Batı tarafı olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Yani Çin çok farklı olduğu için hani ben burada şikayet ediyorum falan ama videonun başında da dediğim gibi ben oyunu bıraksam MiHoYo için oğlum sen para bile vermemişsin. Yani beş dolarlık şeyi bile almıyorsun. Sen git zaten bırak diyecek yani adamın için hiçbir problem yok da hani e, mantığı, gerideki mantığı biraz e, o şekilde değerlendirmek lazım. Ama ben e, şu noktada artık açıkçası yani gireyim de ne bileyim yok işte enerjimi harcayayım. Yok işte aa işte e, Simulated Universe yapayım, işte bu Forgotten Hall'lar, Mock'lar, e, Apocalyptic Shadow'lar, bunları yapma isteğim de yok. Yani çünkü pull atma isteğim yok. Biliyorum ki yeni bir karakterimi beğendim. En fazla üç ay, beş ay, hadi bilemedim bir yıl oynayabileceğim o karakterle. Yani bu karakterleri keşke bir oyun modu getirseler de mesela bu karakterleri aldığım için auto chess falan <laughs> oynayabilseydim onlarla. Ee, ilginç bir şey bu arada, bir auto chess oyunu gelecek yani T F T tarzı bir oyun yapıyor MiHoYo. Ama benim düşündüğüm gibi olmayacak gibi duruyor. Yani keşke ne bileyim bir kostüm olsaydı, yani kostümle para kazansalardı da biz istediğimiz hero'larla oynasaydık, hani dengeli olsaydı. Ya da bir V S modu yapsalardı ya da dediğim gibi karakterlere sahip olmanla alakalı olabilecek bir kart oyunu, Genshin'de varmış galiba bir kart oyunu. Ya da işte ee, hani T F T tarzı bir mod bunun içinde bir şeyler olsaydı da hani yeni karakter sahibi olmaya isteğim olsaydı. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, elimde bir sürü şey var. Yani oynamayı bıraktığım esnada da bile yani birçok insan hani madem oynamayı bırakıyorum, ben birkaç haftadır pek girmiyorum oyuna.
Ya bunları harcayayım bari, pull atayım falan der. Yok yani ben işte Dan Heng'in gelmesini bekliyordum. Hem bu videoyu çekeyim, duyurmuş olayım e, ücretsiz Dan Heng'i, hem de e, oyunu S S D'imde yüklü bilgisayarda, hani video falan da çekiyorum diye S S D'den ayırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü S S D'ye başka oyunlar kurmak istiyorum. Bazı oyunlar çalışmadığından dolayı yani bilgisayardan kaldıracağım. Telefonda durmaya devam eder. Hani böyle bedava karakterleri falan alırım. Ee, ya da bir anda on pul verdiklerinde alırım onları. Çünkü Z Z Z'de bile bedava karakter verildiğinde girip alıyorum ne olur ne olmaz diye. Çünkü Diablo'yu da bırakmıştım. E, üç sene sonra, üç sene geçmedi gerçi de bir iki sene sonra tekrardan bir başladık. Mesela şimdi de Diablo'yu tekrar bırakabilirim ama bir daha başlayabilirim. Yani e, muhtemelen bu oyunda kendini toparlarsa başlayabilirim. Ama şu haliyle e, yani Acheron koymuşum, Dan Heng koymuşum, Kafka takımı yapmışım. Yani hepsi aynı geliyor. Eski hevesim yok. Şunu da tekrar söyleyeyim. Yani çok fazla etkinlik var, çok fazla yapacak şey var. Yani ben bu oyuna yeni başlamak istiyorum. Başlanır mı? Başlanır abi, güzel yani görsellik var, e, hero'lar var, belirli bir oynanış var. Hatta şunu da söyleyeyim, benim gibi buradan sıkılan bazı arkadaşlar Persona'nın da turn-based oyunu var. Onu da deneyebilirler. Çünkü bu oyunu genelde turn-based oynamayı sevenler var. Ben o tarz oyunu da çok aşırı sevmiyorum. Çok aramıyorum. Yani otuz üç Expedition'ı falan da dedim yani yeter abi, turn-based bu kadar oynadık zaten. Ee, bir daha oynamak istemiyorum falan dedim. Yani video e, biraz uzadı. Çok da daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. E, benimle birlikte bu astral seyahate katılan herkese de teşekkür ediyorum. Hani eğlendiğimiz durumlar oldu, güzel videolar oldu. Ee, yani hatta yani benim daha uzun süre emek verdiğim bir iki kanaldan daha da büyüdü yani burası. dört yüz beş yüz kişileri görmüştük en son. Ee, belki o dediğim MiHoYo'nun T F T oyununu falan da buradan devam ederim. Yani kanal kapama, videoları silme gibi bir şeye gerek yok. Yani bir anlamı da yok yani öyle bir şey yapmanın. Hani MiHoYo oyunlarını buradan yaparım gibi geliyor. Z Z Z'yi de ben hatta çekmeyi düşünmüştüm ama Z Z Z'yi hiç, e, şey yapamadım arkadaşlar. Yani hiç içine giremedim. Aslında oyun bundan önce çıksa onun içine daha çok girerdim muhtemelen kombatı sebebiyle. Ama, e, yani aynı anda iki MiHoYo oyunu oynamaya çalışan varsa hani yorumlara yazarsınız Genshin falan da oynuyorum diye. Gerçekten günlük görevler çok zor oluyor arkadaşlar. Ben o yüzden Ee, ikisine birden devam edememiştim. Şu anda da açıkçası tekrar geri dönmeyi çok düşünmüyorum. Ama T F T tarzı özellikle online multiplayer'da olacak olursa ve gacha sistemini bu kadar böyle e, agresif biçimde sokmazlarsa, yani rekabeti çok öldürecek biçimde sokmazlarsa o oyunu oynamayı düşünüyorum. Ama onun gelmesine birazcık daha var. Oyunun ismini çok hatırlayamadım. Yine konuşuruz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Anket dolduranlara da teşekkür ediyorum. Yani e, dediğim gibi güzel vakitler geçtik. Umarım her şey hayatınızda güzel olur. Bir sonraki görüşmemize kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Ee, ve herkese tekrardan iyi astral seyahatler dileyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.